Ne oldu ne? <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Uy. Bana bak bakayım. Niye o kadar sinirlisin? Niye? Ne istiyorsun bakayım? He? Ne? <laughs> Ana! Beni mi yiyeceksin lan? Ah bakışlara bak. Tamam dur. Dur aşkım dur. Dur dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur aşkım dur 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 dur. Hareketleri hareketleri hareketleri. Ne? Ne? Sen kurbağa mısın? Sen kurbağacık mısın? Oğlum. Oğlum. Sen kurbağa mısın? Ne? <laughs> Paşa. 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 Ne yapıyorsun aşkım? Ay. <laughs> Paşa. Paşa.